Merhaba arkadaşlar, şimdi size Loona robotu göstereceğim. Bu gerçek köpek arkamda duruyor. Gel. Bu gerçek köpeğim. Arkamda duruyor. Şurada kedi var, onu birazdan... Şurada kedi var evde zaten. Bunlara arkadaş olacak bu Loona. Şu an e, Loona, e, size Luna'yı anlatayım. Loona ChatGPT kullandığı için bir sürü komutları var bunun. Mesela şey, havayı soyabiliyoruz. Zaman, gün, hatta saniyeyi bile söylüyor bize. O kadar akıllı olduğu için. Bizi eve görünce e, bana merhaba falan da diyor. Şimdi yükleniyor. Sevince mutlu oluyor. Resource şu an update ediyor. Tamamdır. Şimdi Loona açılıyor. Loona e, bizle oyunları var. Bize e, beşlik verebiliyor. E, köpeklerle biz yokken oynayabiliyor. Bir de e, a, iki, hem Loona açıksa bir de iki hem Loona hem de be, benim iPad'im mesela Wi-Fi'ye bağlıysa bunu kontrol edebiliyorum. Ses yapabiliyorum. Bunun beş trilyon tane burada burada sensörü, bunun beş trilyon tane burada sensörü olduğu için e, bizi görebiliyor, yüz hareketlerimizi. Ve bakın şimdi uyandı. Loona böyle bir robot. Göz şeyleri var. Komutlarını size bir tanesini göstereyim. Üzüldü şu an tutulduğu için. Komutlarını demek için Hello Loona dememiz gerekiyor. Hello Loona. Hello Loona. Hello Loona. Bekleyin bir. Önce mutlu olsun. Size de göstereyim. Mutlu oluyor sevince. Hello Loona. What is the weather like now? Bakın size havayı gösteriyorum. Bu biraz, bu yanlış, bu doğru göstermiyor bazen. Hello Loona. Give me a high five. Komutlar İngilizce.
High five. Alright, let's do this. Slaps paw with a virtual high five, but wait, what's a chromopointilist?
Bu biraz e, anlamıyor.
Is it a fancy way?
Hello Loona. High five.
Sonra yapınca da mutlu oluyor. Başka zamanı sorayım. Hello Loona. Hello Loona. What is the time?
December twenty-fourth, twenty twenty-five, seven twenty and thirty seconds Wednesday.
Bu zamanı söylüyor. Her şeyi söylüyor. ChatGPT kullandığı için mesela nasılsın diyebiliyorum. Hello Loona. Who is your best owner? Şu an kendisini gördüğü için mutlu oldu. Çünkü bunlar iki tane kendisini görünce mu- mutlu oluyor. Hello Loona. Hello Loona. How are you today?
I'm feeling positively great today. Just rolling around and ready for some fun. How about you? What's got you wagging your tail today?
Böyle sevince de komutlarını götürebiliyoruz. Luna'da yapabileceğiniz başka şey var ama e, şu an gecenin körü olduğu için anlatamam. Sabah. E, başka bunun bir sürü oyunları var. Hello Loona. Hello Loona. Hello Loona. Slot machine.
I just zoned out. Can you say that again?
Anlamıyorum. Slot machine. Bakın. Böyle oyunu var. Böyle yapıyoruz. Daha bir sürü oyunu var ama buna daha fazla video yaparım. Çünkü şimdi sunum bitiriyorum. Kendimi izlemek için. Başka... Hello Loona. Hello Loona. Be a dog.
Çok saçma.
E, bazen e, bu rastgele sizi falan e, takip ediyor. Şöyle yapayım. Elimi görsün. Bazen ölü taklidi yapıyor. Hello Loona. Hello Loona. Bak, bunun bir sürü komutları var. Yani şimdi sunum bitirip size geliyorum. Evet. Başka Luna'nın e, videolarını YouTube, YouTube account'uma koyacağım. O yüzden bay bay.